Alsana.
Ben damadı ve kardeşi geldi.
Sen bu kadar alıyor ya.
Açtın mı Ali abi? İbrahim abi.
Hı hı.
Evet Ali abi, seni dinliyoruz.
Böyle çekerken rahatsız oldular. Ben buradayım. Çekimciler rahatsız oldu. Şuna şu havaya bak be.
Ali abi zaten <laughs> kamerayı tutacağım diye parmaklarım üşüyor ve sürekli ara veriyorum,
Allah Allah.
Peki Ali abi, bir şey merak ediyormuş arkadaşlar.
görüyorsun.
Evet.
Yazın.
Evet.
Yazın nasıl duruyorsun?
Yazın emekli olunca
Kutu geliyor hele. Ali kutu.
sıkıntı bir çalışma yok.
Yok.
Yukarıda havuzda tarla var. Orada şey olarak ne?
Ayağın altında. Yani sıcaktan sıkılmıyor mu?
Ha. Kendi şeyim olunca bahçede idare ediyoruz yani.
Ya havuzda falan yatıyorum diyor.
Havuzda ha. Sorunlar var. Teknelerden damlama yapıyorlar yukarıda.
<laughs> Damlama sistemiyle mi serinliyor?
Ve damlama sistemiyle hem benden para alıyorlar hem de dede seni serinletiyor bir damlama yaparlar.
Serinliyorum diyor. Oh oh oh. Torunlar öyle mi?
Evet, evet.
Torunların hiçbirisi de sana benzemiyor mu Ali abi?
Var. Özen gösteriyorlar. Özen gösteriyorlar yani. Aynen şey yapıyorlar böyle.
Zaten Ramazan acı biber yemeye başlamış.
Evet.
Daha 7 yaşında.
Ha, acı biber demiş ki Ali abi acı biber de mi yiyor?
Evet. Evet, acı biber. Acı doğal şeyim benim ya.
Tek hobin acı ya.
Acı, ha.
Başka nelerden hoşlanırsın Ali abi?
Balık
Abi yaratanın yarattığı her şeyden hoşlanırım yani.
Güzel her şeyden hoşlanırsın.
Her şeyden hoşlanırım abi. Her şey çok güzel benim için.
Peki yarışmaya katılın mı?
da çok yiyorsun galiba.
Yarışmaya katılın mı?
Götürürlerse katılırım. Götürürlerse katılırım ben.
Ali abi balık demiştin.
Evet.
Balık, sazan.
Balık turşu olur devamlı. Hani balık olmadığı vakit kendimi boşluk hissederim yani. Balığı severim.
Turşusunu da yiyorsun kışın.
Evet, mangalını her çeşidini severiz yani.
Tamam. Sazan balığı genelde.
Tabii, evet.
Göl balığı.
Evet, evet.
Haftada yer misin Ali abi?
Evet, tüketim yaparız yani.
Balık tüket.
Balık, ha. Gelin siz de gelin arkadaş, gel sen
Ali abi.
<laughs> Ali abi sağ ol ya.
yavrum. Gel ya.
Ali abi bizden uzak dur. Bizden uzak dur, donuyoruz.
Sen arkadaş.
Olabildiğince bizden uzak dur. Biz zaten donuyoruz ya.
Evet Ali abi bizi görüyoruz.
Bir paket sigara, bir koli yumurta, bir paket sigara almıyor işte. Yapma içme diyor, içiyorum. Gel.
Abi ben bırakamam diyor abi. Sigarayla kardeş oldum ben.
Niye bırakamam? Niye bırakamam? Ben sattım, bizimkine bıraktım yani. Ticaretini sağ yaptım.
Ya içiyor bak. Gördün değil mi?
Ali abi gittiydin çok üşüdük. Tamam sen üşümedin ama yeter artık.
Olmaz, beni böyle yarı yolda koydun ki gelmeyeceğiz o zaman yani.
Tamam.
Yeter evet.
Tamam. Tamam abi.
Yeter. Olmaz.
Ali abi su sıcak olduğu için mi hiç çıkmıyorsun? Karaya falan girmiyorsun?
Evet.
Gel, gel abi, gel, gel.
Her böyle sporu seven, kış sporu sevenleri gelip burada bir yıkanmasını tercih ederim. Ben burada yıkandığım vakit yazın doktor hap, şeytanım yoktur yani. Kendimi yeni hissederim yani.
Peki Ali abi Guinness Rekorlar kitabına bir duyurun var mı? Girmek ister misin?
Bak, girmek isterim yani. Girmek isterim. Soğuk hakkında hani.
Evet.
Koşu yapamam ama
Evet. Soğuk hakkında iddialıyım diyor.
iddialıyım. Adale sertliğinde.
Aman ayağın Ali abi.
Böyle
İbrahim abi şöyle çek. Heh.
adale sertliğinde vururum yani.
Tamam, tamam abi. Biz gördük abi, vatandaş da gördü.
Oh be aslanım be ya. Tüttür, tüttür orada sen. Lan gel buraya.
Ben gelmem ben senin yanına. Ben güneşe çıkıyorum.
Ben var ya.
Karaya. Sudan çık karaya. Sudan çık.
Ya. Gel yani getiriye bak ya.
Öyle mi ondan bir yeri duruyor.